Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Mart ayının örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Aşağıda Ankara'da bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a, her 120 dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedir. Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Şimdi çocuklar bu soruya genel hatlarıyla baktığımızda bu bir ekok sorusu. İlk önce onu bir not alalım. Hocam bu ekok sorusu. Peki bu ekok sorusuysa arkadaşlar her 90 dakikada ve 120 dakikada bir bunların karşılaşmaları lazım. Yani 90 ve 120'nin ortak katlarında karşılaşmaları gerekiyor. O zaman ekok diyoruz. 90 ve 120'nin ekokunu alıyoruz. Aldıktan sonra sonucu 360 olarak bulduk arkadaşlar. 360 ne? Dakika. 360 dakika. Peki ben bunu saate çevirirsem arkadaşlar 6 saat yapar. Peki bunların ilk başlangıç hareket saatleri eşit olmadığı için bunların ilk önce saat kaçta karşılaşacaklarını bulmamız gerekiyor. Şimdi İstanbul'a giden hareket yazıyorum İstanbul. Saat 06.00'da başlıyor ve her 90 dakikada bir gerçekleşiyor. 07.30 sonra 09.00. Peki İzmir'e gidecek hareketimiz İzmir. Saat 07.00'da başlıyor arkadaşlar. Saat 9'da ikinci seferini yapmış oluyor. Peki bunlar ilk defa nerede karşılaşacak? Saat 9'da karşılaşacaklar. Peki saat 9'dan sonra her 6 saatte bir karşılaşmaları gerekiyor. O zaman yazıyoruz arkadaşlar. 09.00 bu ne olacak? Birinci karşılaşma. Peki 6 saat geçireceğiz arkadaşlar. Saat 15.00'da ikinci karşılaşmalarını yaşayacaklar. Peki arkadaşlar bir 6 saat daha eklersek 21.00'da üçüncü karşılaşmalarını gerçekleştirecekler. Arkadaşlar buna bir 6 saat daha eklersek ne yapıyor? Bakın otobüslerin son hareket saatlerini geçmiş oluyor. Yani bundan sonra bir daha bir sonraki günde ancak karşılaşmaları gerekiyor. O yüzden biz kaç tane karşılaşma yaşadık? 3 tane karşılaşma yaşadık. O zaman cevabımız ne gelir buradan? Bursa. Soruya devam ediyoruz. Bir otelin odalarına yüzler basamağındaki rakam kat numarasını gösterecek şekilde aşağıdaki oda numaraları verilmiştir. Bu otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleridir. Bakın arkadaşlar aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleri diyor. Şimdi biz burada baktığımızda neyi sormuş bize? Onur ve Turgut'un kaldığı oda numaraları arasındaki farkı sormuş. Arkadaşlar birin kuvvetleri olma şansı var mı? Yok. O zaman en az 2'nin kuvvetlerine bakarız. <clears throat> 2'nin kuvvetlerine baktığımız zaman arkadaşlar elde edebileceğimiz değerler nelerdir? 3 basamaklı sayı olarak 128 elde edebiliriz. 2'nin 7. kuvveti. Sonra 2'nin 8. kuvveti olabilir. 256. Sonra bakıyoruz arkadaşlar 2'nin 9. kuvveti 512. Şimdi arkadaşlar odalar kaçtan kaça kadar? 201'den 240'a kadar. Yani 256 olma şansı yok burada. O yüzden 512 ile 128'in farkını istiyor bizden. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? Ceyhan gelir. Sistemi yerine damlama sistemiyle sulanında %40 oranında su tasarrufu sağlanmaktadır diyor. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı. O zaman bunların alanları birbirine eşit değil arkadaşlar. İki tarlasından birini fiskiye, diğerini damlama su sistemi kullanmaktadır diyor. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fiskiye, diğer yarısını damlama sistemiyle suladığı tarlalar için kullanmaktadır diyor. Buna göre Hasan amcanın bu tarlaların alanları toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi gençler burada suyun yarısını diyor. Diğer tarafa da yarısı. O zaman ben buraya her ikisine de 10 metreküplük su ayırayım. Şimdi arkadaşlar buradaki mantığımız şu. Damlama sistemi fiskiyeye göre %40 daha tasarruflu olduğu için o zaman şunu düşüneceğiz. Hocam fiskiye ile sulanan bir alan damlamayla %40 daha az suyla sulanmış olacak. O zaman diyelim ki 10 metreküpün %40'ını tasarruf sağladığımızda geriye %60'lık bir su kullanırız. Yani 6 metreküp suyla ne diyelim mesela x kadar alan sulasın arkadaşlar. 6 metreküp suyla ya da 6x kadar alan sulasın. Daha basit olsun. Katları şeklinde. Peki hocam burada da aynı şekilde ayırdığım 10 metreküplük su ne kadarlık bir alan sulayacak? 6x'lik bir alan sulayacak. Çünkü %40 oranında tasarruf sağlıyor damlama. Peki arkadaşlar daha elimizde kullanacağımız 4 metreküplük daha suyumuz var. Çünkü 10 metreküp toplamda su kullanmam gerekiyor. O zaman 6 metreküp 6x alan suluyorsa 4 metreküp 4x alan sulayacak. O zaman biz alanlarını toplarsak arkadaşlar 6x artı 4x artı buradan da ne var arkadaşlar? 6x var. Topladığım zaman 16x'lik bir alan sulamış olacak. Yani cevabımız buradan ne gelir? Denizli gelir arkadaşlar. Marketteki ürünlere 6 haneli barkodlar veriliyor. Bu barkodları okumak için geliştirilen bir yazılımda tarayıcı barkodları okuyarak ana bilgisayara gönderiyor. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru sırasıyla 3'ün doğal sayı kuvvetleriyle çarpıyor ve elde edilen sayıların toplamını bu ürünün takip numarası olarak kabul ediyor. Mesela yanda verilen diyor barkoda sahip takip numarası diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki mantığımız şu. Sağdan sola doğru 3'ün kuvvetleri şeklinde. Mesela bakın burada 1 var. O zaman demiş ki 1 çarpı 3 üzeri 0. Bakın yine burada 1 var. Yine 1 çarpı 3 üzeri 1 olacak.
Sonra bakın arkadaşlar burada 2 sayısı var. O zaman 2 çarpı 3 üzeri 2 olacak. Yani hep birer tane arttıracağız. Peki diyor ki buna göre bu markette aşağıdaki barkoda sahip ürünlerden hangisinin takip numarası 37'dir diyor. Şimdi arkadaşlar biz 37 sayısını elde etmemiz için bakıyoruz şıklara. Hocam şunu düşündüğümüzde 3 üzeri 0, 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3, 3 üzeri 4. Arkadaşlar bakıyorum hocam bizden burada 1 çarpı 3 üzeri 4'ten 81 geliyor. Yani 37 olma şansı yok. Adana gitti. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. 3 üzeri 0, 3 üzeri 1, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3. Yani burası ne olabilir? 27 olabilir. Tamam. Burada da 2 çarpı 9'dan 18 gelir. Bakın arkadaşlar bu da geçti 37'yi. Bakıyorum buraya hocam 3 üzeri 0, 3 üzeri 2, 3 üzeri 3. Yani 27 artı 9 artı 1'den 37 olabilir. O yüzden cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir. Dünyada 1.4 milyar kilometre küp civarında su vardır. Aşağıda görsel dünyadaki su miktarının dağılımı gösterilmiştir diyor. Buna göre nehirler ve gölleri oluşturan su miktarı metreküp cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Hocam tatlı su denilen şu kısmı %2,5'luk kısım ne yapıyormuş arkadaşlar? Bakın geneli gösteriyor. Peki buradan sonra neye gideceğiz? Nehirler ve göllere gideceğiz. Şimdi o zaman ilk önce 1.4 milyar kilometre küpü metreküpe çevirirsek 1.4 çarpı milyar dediği için 10 üzeri 9, metreküpe çevirmek için de 10 üzeri 9 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Buradan ne geliyor? 1.4 çarpı 10 üzeri 18 geliyor. Peki biz bu ifadenin ilk önce %2,5'unu bulacağız. Yani 1.4 çarpı 10 üzeri 18 çarpı %2,5 ne demek arkadaşlar? 25 bölü 1000 demek. İkisinden de bir virgül kaydırırsanız yani 2,5 bölü 100 yerine 25 bölü 1000 yazabilirsiniz. Bu da arkadaşlar 10 üzeri 3 demek. Sonra çarpı hocam 0.3 yani binde 3 arkadaşlar. Burası da 10 üzeri 3. O zaman toplamda 10 üzeri 6 geldi. Hocam sadeleştirirsek buradan ne geldi? 1.4 çarpı 10 üzeri 12 geldi. Peki sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? 1.4 çarpı 10 üzeri 12 çarpı 3 çarpı 25 75. Yani 75 çarpı 14 bölü 10 çarpı 10 üzeri 12. Sonra arkadaşlar sadeleştirmeye gidersek 5'e bölersek burayı 15 kaldı hocam. Burada 2 kaldı. Peki bunu da böldüğümüzde arkadaşlar burada 7 kaldı. Demek ki 15 çarpı 7 çarpı 10 üzeri 12 mi geldi? Peki buradan ne gelir arkadaşlar? 105 çarpı 10 üzeri 12 gelir. Peki ben bunu sola doğru 2 basamak kaydırırsam arkadaşlar 1.05 çarpı 10 üzeri 12 olarak 14 olarak sonuca ulaşırım. Yani cevabımız da buradan Adana gelir. Çınar ve Ali birlikte Luna Park'a gidip bir dönme dolabın farklı kabinlerine binerler diyor. Ali'nin bulunduğu kabinin yüksekliği zeminden yüksekliği 12 metre. O zaman arkadaşlar Ali'yi şöyle bir temsil edelim. Hemen şuradan şu şekilde zemine kadar uzaklık 12 metre olsun.
Peki hocam diyor ki kuzeyin bulunduğu kabin 4 metredir diyor yerden yüksekliği. O zaman kuzeyin bulunduğu kabinin de yerden yüksekliği, yani şöyle çizersek arkadaşlar, şöyle çizdik bakın. Şu kısımda 4 metre olacakmış. O zaman arkadaşlar şuraya kaç metre kaldı? 8 metre kaldı. Peki burada bir dairesel, yani daire olduğu için burası nedir arkadaşlar? Eşittir değil mi? Tam orta noktası şurası eşittir. O zaman şuralara ne kalır? 4 metreye 4 metre kalır. Yani şurayı da iki parçaya şu şekilde böldüğümüzde hocam şurası 4 metre, şurası 4 metredir. Buna göre arkadaşlar bakın çınar hangi aralıkta olacak? Çınar bir kere toplamda 8 metreden daha yüksekte. Çünkü yarısını geçmiş. Peki bunun maksimumu kaçtı? 12 metreydi. Demek ki çınar aslında 8 metre ile 12 metre arasında olmalı. Peki ben bunu kareköklü olarak düşünürsem arkadaşlar kök 64 ile kök 144 arasında olmak zorunda. Peki ben buradan şıklara baktığım zaman hocam A şıkkı kök 45, B şıkkı kök 60, C şıkkı kök 80, D şıkkı ise kök 147'dir arkadaşlar. Bu aralıkta hangisi yer alır? Hocam A, B, D şıklarını elediğimde kök 80 bu aralığımıza girer. Yani cevabım C. Tablo 1'deki cebirsel ifadenin her biri tablo 2'de cebirsel ifadenin her biriyle ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada totalde hocam burada 3 ihtimal, burada 3 ihtimal. Yani çarptığımız zaman toplam 9 tane olası durumumuz ortaya çıkar. Peki bizim paydamız ne olacak hocam? 9 olacak. Peki arkadaşlar tam kare ifade ne demek? Aynı iki tane cebirsel ifadenin çarpımı demek. O zaman arkadaşlar bakıyoruz. Hocam x eksi 2 ile bunların hiçbiri tam kare yapmaz. Peki x eksi 3 ile arkadaşlar hiçbiri tam kare yapmaz. X artı 4 ile x artı 4 tam kare bir ifade yapar. O yüzden arkadaşlar çarptığım zaman tam kare olacak. Demek ki bir tane ihtimal var bana burada. Cevabımız ne gelir? 1 bölü 9 gelir. Evet arkadaşlar. Bu hedef tahtasına yapılan atışlarda beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar, kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü kadar, değil ise sayının kareköküne en yakın tam sayı kadar puan kazandırmaktadır. Hedef tahtasına iki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimindeki farklı renkte olan bölgelerine isabet etmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz? Şimdi arkadaşlar ilk önce beyazları yazalım bir. 1 puan, 2 puan, 3 puan, 4 puan, 5 puan, 6 puan, 7 puan ve 8 puan. Şimdi arkadaşlar eğer kırmızıyı vurduğu zaman bir tam kare olduğu için karekök kadar, yani 1, toplamda 2 puan kazanmış olur.
Peki arkadaşlar 2 tam kare bir sayı olmadığı için 1'e yakın. O yüzden toplamda 3 puan kazanmış olabilir. 3 tam kare olmadığı için 2'ye yakın, toplamda 5 puan kazanmış olabilir. 4 tam kare bir ifade, karekökünü aldığınız zaman 2 gelir. Yani 6 puan kazanmış olabilir. Arkadaşlar 5 tam kare bir sayı olmadığı için 2'ye daha yakın, toplamda 7 puan almış olabilir. 6 tam kare olmadığı için 2'ye yakın arkadaşlar, toplamda 8 puan almış olabilir. 7 tam kare değil arkadaşlar, toplamda 3'e yakın olduğu için topladığınız zaman 10 puan almış olabilir. 8 de 3'e yakın arkadaşlar, tam kare değil. O yüzden 11 puan almış olabilir. Peki şıklara baktığımızda hangisi var şıklarda? 3 var hocam. Sonra 11 var. Bir de 7 var arkadaşlar. Yani 3, 7 ve 11 olabilir. Aldığı puanlar olabilir. Ama 9 puanı alma şansı yok. Yani cevabımız C. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencinin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar, keman dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 20'ye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir diyor. Bugüne göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır diyor. Yani arkadaşlar 1'den 15'e kadar hangi tam kareler var? 1, 2 ve 3 var. 1'den 20'ye kadar 1, 2, 3, 4 var. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane durum, burada 4 tane durum. Yani 3 çarpı 4'ten 12 tane durum ortaya çıkıyor. Fakat bu 12 tane durumun içinde 1, 1 gelmesi, 2, 2 gelmesi ve 3, 3 gelmesi aynı durumlar ortaya çıkardığı için bize kaç farklı diyor. Toplam 12 durumdan 3 tanesini çıkartırsak arkadaşlar 9 tane farklı olası durum ortaya çıkar. Yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma şeklinde led lamba monte edilmiştir. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu x santim, led lambaların kare şeklindeki yüzeylerin kenar uzunluğu ise y santimdir. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde led lambaların dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanını aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisini özdeştir diyor. Şimdi arkadaşlar büyük panelin uzunluğu bir kenar uzunluğu x'e x'miş. O zaman bizim panelimizin ön yüzünün alanı x kare gelir. X çarpı x'ten x kare. Peki küçük ledlerin bir tanesinin alanı ise y kare gelir. 9 tane olduğu için arkadaşlar burada toplam 9 tane. O zaman biz x kareden 9y kareyi çıkartırsak neyi buluruz? Kalan bölgenin alanını buluruz. Peki arkadaşlar bu bir özdeşlik olduğuna göre ben bunu açarsam x eksi 3y'ye x artı 3y şeklinde açılmış olur. O zaman cevabımız buradan ne gelir arkadaşlar? Bursa gelir.